Efendim merhabalar, ekonomist Bayram Başaran'la birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta özellikle dünya ekonomisi oldukça manşetlere gebeydi. Bunlardan biri Londra kasaları boşaldı, Amerika altınları memleketine götürdü haberiydi. Financial Times manşet attı bununla ilgili. E, Trump vergileri gün be gün arttırıyor, ülkelere uyguladığı vergileri gün be gün arttırıyor. E tabii bunların sonucunda eş zamanlı olarak altında bir yükseliş görüldü, agresif bir yükseliş göründü. Altının acaba mevsimsel yükselişi bu olaylara mı denk geldi yoksa bu olaylardan mı etkilendi ve en önemlisi de kalıcı mı yoksa geçici mi? Bayram Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emel Hanım.
Ne diyorsunuz altının bu agresif yükselişine?
Emel Hanım, altının yükseleceğini yaklaşık beş senedir herkese anlatıyoruz. Anlatmamızın sebebi şu: dünyada hem ticaret ekseni hem de siyasal eksen güç merkezi doğruya doğru kaydı. Şimdi bir kere bunu herkes kabul edecek. Yani iki bin beşten bu yana Dünya Ticaret Örgütü'nün ülkeler arasında kotaları kaldırmasından bu yana dünyanın ticaret ve finansal ekseni doğuya doğru kaymaya başladı. Gerek I M F'nin gerekse Dünya Bankası'nın yaptığı anketlerde Amerika'nın dünya ticaretinde üretimindeki payının yüzde yirmi sekizlerden on bire ineceği, e, Almanya'nın sekizlerden üçe ineceği, Japonya'nın on birlerden beşe ineceği şeklinde öngörüsü var. Bunları program olarak, rapor olarak yayınlıyorlar. Bunun karşısında Çin'in dünya üretimindeki payının yüzde kırk beşe çıkacağı öngörülüyor iki bin otuz yılında. Şimdi bu çok büyük bir rakam, çok büyük bir değişim. Dolayısıyla buna karşılığında Amerika ve diğer ülkelerin boş durmayacağı kesin. Bir sürü ticaret savaşları başlayacak ve bu ticaret savaşlarına nihayet e, Trump başlattı. Herkes de bekliyor. Trump başlattı. Altında ne oldu? dokuz yüz altmış dokuz yetmiş dolarlardan iki bin yedi yüz seksen dolara kadar çıktı. iki bin sekiz yüz dolara geçti. iki bin yedi yüz seksen tekrar iki bin sekiz yüz dolara doğru gidiyor. Önümüzdeki günlerde devam edecek. Çünkü bu ticaret savaşları önümüzdeki dönemlerde artarak sürecek. Şimdi Trump dün pazar günü ne imzaladı? Kanada'ya yüzde yirmi beş vergi koydu, gümrük vergisi. Meksika'ya yüzde yirmi beş koydu. Çin'e yüzde on koydu. O kadar çok büyük cesaret edemedi. yüzde yüz koyacağım dedi. yüzde onu koydu. Şimdi bu Meksika ve Kanada en yakın komşuları, hatta beraber hareketli, her şeyde beraber hareketli iki ülkeye niye yüzde yirmi beş vergi koydu? Şimdi buradan gelen malların fiyatları otomatik olarak artacak şimdi.
Şimdi bu Amerika'daki <laughs> enflasyonu patlatacak. İşte bunu gördüğü için Amerikan Federal Merkez Bankası faiz oranlarını düşürmedi. Düşürmesi beklenirken düşürmedi. Neden? Çünkü Trump'ın bunu getireceği bu vergilerin e, enflasyonu yükselteceğini bekliyorlardı. Tamam mı? Şimdi maalesef dünyada siyasiler o kadar dengesiz davranıyor ki bu davranışlar, dengesiz davranışlar maalesef o dönem, bütün hepsi de bu döneme denk geldi. Yani birisi üç beş sene sonra, birisi on sene sonra davrandı. Maalesef bütün siyasiler şu an dengesiz davranıyor. İşte bu dengesizlik şu an ne yapıyor? Güvensizliği artıyor. Güvensizlik artınca insanlar en güvenli liman olan altına ve gümüşe doğru yöneliyor. Mantığı bu ve bu devam edecek. Altın yükselmeye tüm dünyada devam edecek.
E, Trump enflasyonla ilgili geçtiğimiz hafta Fed'e de ayar çekti ve dedi ki sen onunla bununla uğraşacağına onu bunu bırak, şu enflasyonu düşür. Buna ne diyeceksiniz?
Şimdi bunu geçen hafta başka uluslararası kanallarda yorumladık. Burada bir yanlış var. Yanlış şu. Şimdi enflasyon niye yükseliyor? Hadi hem Türkiye'ye bakalım hem Amerika'ya bakalım. Birbirine benzer bir şekilde yükseliyor. Neden yükseliyor? Kamu finansman açığının giderek artmasından, yani siyasilerin inanılmaz harcamaların artıyor. Kazanmadan harcıyorlar. Aynı Türkiye'de de aynı. Türkiye'deki enflasyonun yüksek çıkmasının sebebi vatandaşın bir yerine iki tüketiyor, bir yerine bir buçuk tüketmesi değil. Vatandaş bir yerine yarım tüketiyor ama devletin harcamaları ikiye katlanıyor. O zaman ne oluyor? Parasal genişleme ve enflasyonu getiriyor. Aynı şey Amerika'da var. Amerika'nın borçlanma gelirine baktığın zaman son iki yılda yaklaşık beş trilyon dolar borçlandı. otuz sekiz trilyon dolara çıktı Amerika'nın borcu. Nasıl çıktı bu para? Nereye harcıyorsunuz bu kadar enflasyon varken? Anladın? Şimdi aynı şey Fed'de de var. Fed diyor ki bak ben parasal tedbirlerle enflasyonu bir yere kadar frenlersin. Sonrası tamamen kamu finansmanına kalıyor. Hazineye kalıyor. Hazinenin kendi frenlemesine kalıyor. E sen bunu ben harcarım abi. Sen enflasyonu düşürmek zorunda dersen öyle bir şey yok. Merkez Bankası'nın asli görevi enflasyonu düşürmek, paranın değerini korumak. Doğru. Merkez Bankası elindeki silahlar belli. Bu silahların ötesi kullandığın zaman iş başka bir yere varır. Ötesi kullanamıyor. Ötesini siyasiler kullanıyor. Dolayısıyla Amerika'da orada da hazinenin bazı tasarrufları yapması lazım. Trump'ın oradaki çağrısı yanlış. Ben harcarım. E şimdi bu aldığın kararlar, gümrük vergisi kararları içeride üretim az olduğu için, bu mallar içeride az üretildiği için ne yapacak? Mal eksiği ve fiyatları yukarı doğru çekecek. Maliyetler artacak. Şimdi şey bu. Yılda iki nokta yedi trilyonluk sırf araç girişi var Amerika'ya. Bu ülkelerde, Meksika'dan, Kanada'dan. E şimdi bu araçlar fiyatları yükselecek. Bunlar enflasyon artırmayacak mı? Fed ne yapsın bunun için? Fed'in yapacağı burada bir şey yok ki. Karar sen alıyorsun. Tokmak sende, davul, davul Fed'in elinde. Sen sürekli ba- bağırıp çağırıp vuruyorsun. Fed bir şey yapamıyor ki.
Aynı şey maalesef yani siyasiler hiçbir hatayı kabul etmiyor. Bütün hatayı merkez <laughs> bankalarına yıkıyorlar. Bu da yanlış. E, o da dünyayı güvensizliği daha çok artıyor, dünyadaki güvensizliği. Öyle söyleyeyim size.
Altından sonra bir diğer alarmize olunan konu da döviz. J P Morgan geçtiğimiz günlerde dedi ki e, dolar kuru ile ilgili beklentimiz kırk beş ve üzeri. Şimdi e, faizlerin düşürülmesiyle birlikte stopajın yükseltildiğini de göz önüne alırsak aslında vatandaş bir anlamda dövize kaysın mı isteniyor stopajın yükselmesiyle birlikte? Ve J P Morgan'ın kırk beş liralık dolar kuru sizin için ne anlam ifade ediyor?
kırk beş lira dolar kuru dokuz T L'lik, dokuz buçuk T L'lik bir artış anlamına geliyor. Bu da toplam içerisinde yüzde otuz, otuz bir civarında bir artış öngörüyor. Yani enflasyon beklentisine paralel bir artış öngörüyor J P Morgan. Kendi enflasyon beklentisi, Ankara'nın değil, Ankara'nın enflasyon beklentisi yüzde yirmi birlerde. Bugün açıklanan rakamlarla enflasyon hedefi tutar mı Ankara'nın? Tutmaz. Niye tutmaz? Bugün beş virgül sıfır üç açıkladı TÜİK şeyi, e, enflasyon rakamını aylık. Yanlış bir rakam. yüzde sekizin altında değil, sekizin üzerinde olması lazım. Çünkü simit bile daha yeni e, yüzde otuz zamlandı. Her şeyin yüzde yirmi beşle yüzde yüz arasında zamlandığı bir ortamda sen kalkıp da enflasyon aylık beş nokta sıfır üç dersen hadi ya der, kimse sana inanmaz. Tamam mı?
Bayram Bey, uzun zamandır simit yiyemiyorum dışarı çıkmadığım için. Ne kadar oldu bir simit?
Simit halkın, tamam mı? Günlük her gün ayaküstü yediği bir gıda maddesi ve basit bir madde, ucuz bir madde. Ucuz olduğu için halk bunu çok tüketiyor. Tamam mı? Ekmek, bildiğin ekmek, bir şey yok aslında. İçine bir katık koyamıyor. Koyamadığı yedi tek madde. Dolayısıyla onu baz aldığın zaman dün ben işte Üsküdar'dan geçtim. Üsküdar meydanında gemiye binerken orada gördüm. Ya dedim ne zaman oldu? yirmi lira çıkmış. Ne zaman oldu dedim. E, yeni çıktı abi dedi. yüzde otuz zamlandı dedi. Tamam.
Şu anda bir simit yirmi lira mı?
Evet, yirmi lira. Üsküdar meydanda yirmi lira. Tamam. Şimdi dolayısıyla simitin yüzde otuz zamlandı. Ana ham maddelerin yüzde otuz civarı, yüzde otuz üzerinde zamlandığı bir ortamda sen enflasyon yüzde beş nokta sıfır üç dersen bunu kimse inanmaz. Şöyle bir hesap yaptım az önce. Ben merak ettiğim için. Şimdi e, alt gruplara girdiğiniz zaman TÜİK'in açıklamasında mesela diyor ki orada mesela ulaştırmaya yüzde yirmi üç bir yılda zam olmuş diyor. Ulaştırma enflasyonu yüzde yirmi üç virgül on dört. Hadi gel hesaplayalım ya. <laughs> Tamam. İnsanların en çok kullandığı ulaştırma aracı metrolar ve şeyler. Marmaray İstanbul'da. İstanbul'dan bahsediyorum. İstanbul'da Marmaray fiyatı bir senede yüzde elli iki buçuk artmış. Yıllık.
yüzde elli iki buçuk artmış. En kısa mesafede, uzun mesafede. E, taksi fiyatları yüzde elli üzerinde zamlandı daha yeni. Daha yeni geçen sene zamlandı. Bu sene daha yüzde elli yeni zamlandı. E sen şimdi bir yılda ulaştırma fiyatları yüzde yirmi yedi buçuk zamlan, yirmi üç nokta on dört zamlan dersen o zaman sen enflasyon rakamına kimse inanmaz. İnandırıcı kaybedersin. E kaybediyorsun şimdi. Nasıl yirmi üç nokta on dört artıyor? İşte ulaştırmadaki artış belli. Araba fiyatlarına bakın, o şehirler arası otobüs fiyatlarına bakın, uçak fiyatlarına bakın, dönün İstanbul'da insanların en çok olduğu metro fiyatlarına bakın. Rakam ortada. O zaman sana kimse inanmaz ki. İnanmıyor zaten. Kimse inanmıyor. Sen kendi yaptığın mal ve hizmet fiyatlarını yüzde kırk üç nokta doksan üç artırıyorsun. Vatandaş yüzde otuzda yüzde yüz on dört arasında artırıyor. E, sen diyorsun ki enflasyon beş nokta üç. E, peki geneldeki rakamlar ne oldu? Yok. beş nokta üçe göre bile yıllık enflasyon hedefinin yüzde yirmi bir olması için bundan sonra aylık ortalama fiyatları yüzde bir nokta üç artması lazım. Mümkün mü? Değil. Akla uygun değil. O zaman hedef tutmaz. Daha şimdiden sap, sapta hedef. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, J P Morgan'ın kırk beş doları yüzde otuz civarında bir enflasyon şey yapıyor. Bana sorarsanız enflasyon kadar yine kuru artırmayacaklar, kuru baskılayacaklar, kuru kırk beş, kırk altıda, kırk yedide tutmaya çalışacaklar ama enflasyon bence ellilerin altında olmayacak. Yani gerçek enflasyon altmışlar altmış beşler civarında olacak ama açıklanan enflasyona muhtemelen yıl sonunda kırk falan olacak. otuz sekiz kırk arasında açıklayacaklar. Öyle görünüyor.
Peki e, dövizin, doların kırk beşi bulması ne kadar zaman alır? Ne zaman dolar kırk beş lira olur?
Şimdi e, Merkez Bankası bunu artırmayacak dolar. Onu size söyleyeyim. Şu an baskılayacak kadar para topladı. Bedeli çok ağır. Carry trade'de aylık yüzde üç, üç buçuk civarında bir faiz vererek Amerikan dolarına dünyanın en pahalı, en yüksek faizi vererek dolar topluyorsun. Bununla da doları kuru baskılıyorsun. Hani elin parasının değerini düşük tutmak için gidiyorsun yüzde üç buçuk faiz veriyorsun aylık. Yazık günah. Anlatabiliyor muyum? Yanlış. Bir dönem için, kısa bir dönem için, üç ay, beş ay için yaparsan ama şimdi bu değil ki bu yapma. Bildiğin politika yapmışlar bunu. Bu yanlış bir şey. Ve bunun bedeli çok ağır olacak. Muhtemelen bu sene kırk kırk beş milyar dolar civarında bunun bir maliyeti olacak bize. Öyle görünüyor şu an. Ön hesaplamalarda. Dolayısıyla e, ne zaman Merkez Bankası kırk beşe çıkaracağını çok sanmıyorum yılbaşından erken. Önümüzdeki senenin, yani bu senenin sonuna kadar kırk beşi zor gördürür. Gö- göstermez yani. Şu an otuz altı sıfır beşti bu sabah gelirken satışlarda kuru fiyatı. E, kırk beşi çok kolay gördürmezler. Merkez Bankası gördüreceğini tahmin etmiyorum. Çünkü N A S dediler, faiz dediler. O olmadı. Şimdi nasıl dövizde uyguluyorlar? O da enflasyon aşağı çekmiyor. Çünkü bizim enflasyonumuzun sebebi Kur ve faiz değil. Çok net. Altını kalın kalın çizelim. Kur ve faiz değil. Bundan sonra kur olur mu? Evet. Bundan sonra kur mali kur olur enflasyon sebebi. Sebeplerden bir tanesi kur olur bundan sonra. Çünkü kur baskısı çok olacak. Dışarıda çünkü biz bugüne kadar dışarıdan enflasyon ithal etmiyorduk. Şimdi dışarıdaki fiyatlar yükselmeye başladı. Oradan da enflasyon ithal etmeye başladık maalesef.
Bayram Bey, geçtiğimiz günlerde Bakan Şimşek dedi ki e, kur korumalıdan iki bin yirmi beş yılı itibariyle çıkacağız. Yani iki bin yirmi beşte kur korumalıyı bitireceğiz. Meslektaşlarınız ve sizin konuya sıcak bakmadığınızı biliyoruz. Başından beri kur korumalıyı eleştirenlerdensiniz. E şimdi vatandaş T L faizdeydi. T L faize gelen stopaj arttırımıyla birlikte yatırımcı parayı nerede kullansın? Az buçuk parası olan nerede kullansın? Az önceki soruyu tekrar edeceğim. Yatırımcıyı dövize mi yönlendiriyor acaba sistem?
Şimdi e, sistem aslında e, hazine bonolarına ve sermaye piyasalarına, borsaya yönlendirmeye çalışıyor parayı. Bu yanlış bir sistem. Zoraki insanlara gidecek yer bırakamıyorsunuz. İnsanları az buçuk, üç beş kuruş parası olan insanları kıskaç alıyorsunuz. Şimdi kuru düşük tutuyorsunuz. Bunun için inanılmaz düşük, e, yüksek faiz veriyorsunuz. Kur korumalı mevduatta da yine aynı. Parayı kendinize çekmek için kur korumalı mevduatta inanılmaz kur yükselmesin diye inanılmaz bir faiz verdiniz. Şimdi ikisi de yanlış. Yani geçmişte bizim yetmişli yıllarda dövize çevrilir mevduat dediğimiz D Ç M'ler vardı. Onun maliyetini yıllarca ödedik. yirmi sene, yirmi beş sene ödedik. E şimdi kur koruma mevduat aynı. Onu gönderdin, carry trade getirdin. Yine aynı. Değişen bir şey yok. Bu sefer dolara yüzde kırk civarında, otuz sekiz civarında faiz veriyorsun. Yazık, günah değil mi? Kim ödeyecek bunun bedelini? Yani şunu söyleyeyim. Carry trade ile aldığın dövizin maliyeti kur korumalıyla aynı. Onların kötüsü tukaka, benim kötüm iyidir. Öyle bir şey yok. Olamaz yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Merkez Bankası'nın ben e, şey e, dövizi artıracak kanısında değilim. Ellerinde bununla ilgili çok ciddi döviz biriktirdiler. Ama maliyeti çok ağır. Ha, bir şeyi bir şey yaparken bunun maliyetine bakman lazım bir tedbir alırken. Bunun bedeli ağır olacak. Gelecek dönemlerde öyle iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide bunların bedelini çok ağır şekilde ödeyeceğiz maalesef. Bu çünkü hem carry trade'in hem kur korumalı mevduatın çok ciddi bedelleri olacak. Bunu ödeyeceğiz önümüzdeki dönemlerde. Yani Türkiye yaklaşık otuz otuz beş milyar dolar her sene çöp atıyor bu yüzden maalesef. Ama hala da doğruyu yapmıyor. Şimdi bu apayrı bir sıkıntı. Umarım politika değişikliğine giderler. Bu politikalarla Türkiye'de enflasyonun düşmesi mümkün değil. Çok net yani. Mümkün değil.
Ee, peki yeni faiz indirimi Mart ayında bekleniyor. Vatandaşa tavsiyeniz ne olur? Faizde mevduatını değerlendiren vatandaş için artık çıkma zamanı geldi diyebilir miyiz? Bu anlamda nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Emel Hanım, biz yatırım tavsiyesi vermeyelim. <laughs> Çünkü bir ceza almayalım. Ama gözle görünen bir şey var ki enflasyonun üzerinde e, gelir getirebilecek ne varsa ona doğru yönelebilirler. Yani en temel kaynak. Dünya nereye gidiyor? Altına gidiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Altın diyorsunuz.
Ben demiyorum, bunu siz diyorsunuz.
Tamam, ben dedim. Ben altın dedim.
<laughs> Şimdi bakın çok net söyleyeyim. Ben açıklanan hiçbir resmi rakama inanmıyorum. Hala e, devleti yönetenler vatandaşına doğru bilgiyi vermiyor. Onun için vatandaş yaşadığı bilgiyi doğru bilgi kabul edip her şeyini ona göre yönlendirmesi lazım. Tedbirlerini ona göre alması lazım. E, resmi bilgiler hiçbirisi doğru değil uçuşu. Önümüzdeki dönemlerde ekonomik karmaşa hem Türkiye'de hem dünyada çok artacak. Dünyadaki bu karmaşa Türkiye'yi de etkileyecek. Bakın sessiz sedasız e, on iki gün evvel Amerika Türkiye'ye yüksek teknoloji ürünü çip satışlarını durdurdu, yasakladı. Yapay zeka ile ilgili her şeyi yasakladı. Bakın hiç konuşulmadı bunda. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Amerika'nın koyacağı yasaklar bizde çok ciddi şekilde etkileyecek. Ankara'nın bunları görmesi gerekiyor. Vatandaşın da bütün bunlara dikkat ederek diğer tüketim ürünlerde de Türkiye bir takım sınırlamalar, zorlamalar gelecek. Avrupa Birliği'nin ekonomisinin sürekli daraldığını da düşünürsek mal satmakta zorlanacağız. Buna göre vatandaş bir işsiz kalmamaya bakacak. İki, elinde üç beş kuruş parası varsa bunu da en iyi şekilde değerlendirmesi lazım. İşte altın olur, gıda olur, başka şey olur ama enflasyonun üzerine gelir getirecek şu an dünyada hiçbir yatırım aracı yok.
Amerika'nın bu yaptırımları devam eder mi?
Eder. Eder, eder.
Neden yapıyor bunları sizce?
Kendi ülkesinin iyiliği için yapıyor. Ama işte yanlış yerden başlandı, bunu tartmak lazım. Bence yanlış yerden başlandı. Önce gümrük vergisi koyacağım malları belirleyip o malların Amerika'da üretimini sağlayıp ondan sonra o mallara gümrük vergisi koyman lazımdı. Onu yapmadın. O zaman ne oldu? İçeride senin bu enflasyonu artıracak şu an. Şimdi bu çok ciddi bir sıkıntı olacak Amerika'nın başına. Gümrük vergilerinden gelen maliyet mal fiyatlarına yansıyacak. E bu mallar içeride rakipleri var mı? Yok. O zaman nasıl olacak? Olamıyor. Dolayısıyla zaten o konuda korktuğu için Çin'e ancak yüzde on vergi koyabildi. Oysa en büyük tüketim malları ithalatını Çin'den yapıyor Amerika. yüzde ondan fazla yapamadı.
Amerika'nın borçlanma genelini düşüreceğim diyor. Düşüremiyor. Giderek açılıyor. Şimdi bunlar çok önemli. Amerika'nın baştan sona şeyini, e, bütçesini, harcamalarını yeniden dizayn etmesi lazım. Türkiye'nin yeniden dizayn etmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Çok de, yani orada kamu kesiminin harcamalarını bir şekilde indirmeleri lazım. Bütün bunları topladığınız zaman bizdeki vatandaşın bütün bunları dikkate alarak yani e, tasarruf varsa dünyada en çok güvenli limana doğru gitmeleri lazım. Gıda maddeleri çok önemli. E, ev alacaklar da evlerini alsınlar. Yani maliyetleri düşmeyecek yani onu söyleyeyim. Fiyatlar.
Daha da artabilir diyorsunuz. Bugün Trump'ın e, dedikodusunu çok yaptık sizinle. De, Trump başa geçmeden önce dedi ki başa geçersem Bitcoin'in de başkanı olacağım. Bir süre sözünde durdu, aldı, uçurdu ama burnu kırıldı gibi Bitcoin'in. Sizin hiç sevmediğinizi biliyorum. Muhatap bile almıyorsunuz Bitcoin'i ama bugün görüşünüzü değiştirdiniz mi?
Şimdi sanal paralarda çok ciddi sıkıntı var. Bugün itibariyle baktığımız zaman her şey tepe aşağı çakılı bütün dünyada. Ee, Trump'ın dün imzaladığı kararnameler ve yaptığı açıklamalardan sonra dünya piyasalarında Amerika başta olmak üzere bütün hisse senetleri piyasaları çakıldı. Bitcoin'ler çakıldı. Mesela yüz on bin dolara Bitcoin doksan dört dolara düştü. doksan dört bin dolara düştü. E, Trump coin çıkartmışlardı hatırlıyorsunuz daha yeni bir aylık falan. E, bir anda yetmiş dört bin dolara kadar çıktı. Dünkü açıklamadan sonra on sekiz do- dolara indi. Her şey darmadağın oldu. Biraz altın sendeledi, altın tekrar toparladı. Onun dışındaki her şey tepe aşağı çakıldı. Amerikan doları yükseldi dünyada. Dolar endeksi yükseldi dünyada. Ama bunlar hep geçici sallantılar. Onu söyleyeyim. Hepsi geçici sallantılar. Hiçbir şey kısa zamanda yerine oturmayacak. Taşlar oturmayacak. Altın hariç. Hiçbir taş kısa zamanda <laughs> yerine oturmayacak.
Altının yeri en güvenli zeminde herhalde.
Evet, aynen öyle.
Bayram Bey çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha güzel zamanlarda görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere.